Merhabalar, sevginin, şifanın, aşkın enerjisinin kabulüne pozitif, olumlu uyumlanma taşıyan bir kanaldasınız. Aystaro'dasınız. Hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Ramazan ayı artık bitmek üzere. Bazı insanlar, ben bunu hep söylüyorum zaten, hani Aystaro'nun çıkış noktası tarot bir fal değildir gibi bir tezle beraber ortaya çıkmıştır. Ramazan'da tarot izlemenizin herhangi bir sakıncası yok. Çünkü burada bir fal okuması yapmıyorum. Burada bir fal bakmıyorum. Böyle söyleyenlere de gerçekten şaşırıyorum, kızıyorum. Tarot bir enerji okumasıdır, bir bilinçaltı okumasıdır. Olası potansiyel enerjileri okumaktır, bir rehberliktir, bir bilgidir aslında. Bunu söyledikten sonra, hatırlattıktan sonra bütün açılımlarım abone olan, beğeni bırakan, yorum bırakan, beni takip eden izleyenlerime özeldir. Alma verme dengesine dikkat etmeden izleyenler için bir uyum söz konusu değildir. Enerjimizin, frekansımızın tutması mümkün değildir çünkü. Bugün aklınızdaki kişilerle bir sonunuz var mı? Aranızda engel olan kişiler, ara bozucu kişiler çıkacaklar mı? Ona bakacağız. Bir bakalım enerjilere. Siz şöyle desteme enerjinizi gönderirken açılım kolektiftir, zamansız zamana niyetidir. Dilediğiniz zaman tıklayıp izleyebilirsiniz. O anın enerjisinde sizin yaşayacağınız mutlaka bir mesaj, mutlaka uygulayacağınız bir farkındalık öğretisi bulabilirsiniz. <laughs> Hadi bakalım şöyle bir başlayalım. Aklınızdaki kişiyle bir sonunuz var mı? Şu an aklınızdaki kişilerle aranızda bir sessizlik, bir içsel arayış, kendini bulma noktasında böyle biraz daha uyumlu, biraz daha sezgisel, biraz daha böyle hani ay enerjisi gibi sezgilerinizin, hislerinizin kuvvetli olduğu, birbirinizle telepati yapma gücünüzün üst düzeyde olduğu bir enerjidesiniz. Aklınızdaki kişilerle bir sonunuz var mı? Önce buna bakıyoruz tabii ki.
İnanç. <clears throat> İkiz alev. Aynı çatı. Dediğim gibi bu yalnızlık, bu kendini arama, bu içsel uyanış enerjisi bir noktada artık patlama noktasına gelmiş. Yani şöyle, patlama noktası derken artık son bulma noktası. Aklınızdaki kişilerle enerjiniz gerçekten çok güzel. Yani bir sonunuz var mı diye baktığımda bakın çatı, ikiz alev, inanç. Yani kaderin sizi boşu boşuna bir araya getirmediğinizin farkındasınız aslında. Yani hani bir ilahi bir güce, ilahi bir sisteme, evrenin kendi kontrolü dışında yine de sizin bir araya gelmeniz için çalıştığını düşündüğünüz bir enerji bu aslında. Gerçekten de böyle olabilir bu arada. Yani birbirinizin ya görsel olarak ya da hayatında çok birbirimize uygun değilmişiz gibi görünsek de biz birbirimizin ruh eşi gibiyiz. İkiz alev. İkiz alev aslında tehlikelidir bir noktada. Çünkü aynı frekansa sahip olduğunuz için aynı kişiler, aynı enerjiler bir noktada birbirlerini itebilirler. Bu sessizliğin sebebi bu da olabilir. Yani siz aynı anda aynı şeyleri düşünüyor, aynı şeyleri konuşuyor, aynı enerjiye sahip oluyor olabilirsiniz. Gerçekten iki kutsal ruhun ilahi birleşmesine olan inancınız, her ne kadar aranızda kültürel, din, mezhep ayrılıkları, belki hayatında o kural dışında ya da kural içinde fazla yaşıyor, İlişkiniz bu noktada etkileniyor, aranızda yaş farkı, maddi manevi farklılıklar olsa da siz gerçekten bu bir arada olma inancınızı asla yitirmemişsiniz. Sadece gerçekten aranızda bazı maddi, bazı yaşamsal olarak bir tık önde olduğunuz ya da isteklerinizin güçlü, yüksek olduğunu düşündüğü anlarda aklınızdaki kişiler terk edilme korkusundan böyle bir yalnız kalıyor olabilir. Şu an ayrıysanız tekrar bir araya gelecek olabilirsiniz. Tekrar ruh eşinize kavuşacak olabilirsiniz. Belki bunu bir kupa onlusuyla bir tamamlanma yaşayacak olabilirsiniz.
O da sizler gibi sezgileri, hisleri kuvvetli bir insan olabilir. İnancı bu yönde olabilir. Her ne kadar diyor biz birbirimizden farklı bir hayat yaşasak da sanki sen benim hayatımda daha önce deneyimlediğim, daha önce kendimi seninle evimdeymiş gibi hissettiğim bir ilişki biçimi bizim aramızdaki ilişki. Yani sevgisi, tutkusu, mizah anlayışınız, duygularınız, düşünceleriniz gerçekten birbirinize çok denk. Yani burada gerçek bir sevgiyi sembolize ediyor burası. Yani kolektifte kime gidiyor bu enerji? Bilmiyorum yani kime nokta atışı gidiyor, onun farkında olamıyorum haliyle size video çekerken ama gerçekten tekrar bir araya gelecek, ayrıysanız barışacak, tamamlanacak, bunu belki bir yuvayla taçlandıracak, belki size farklı hediyelerle gelebilecek, farklı tekliflerle gelebilecek bir enerjiye sahip bu kişi. Peki aranızda engel olan kişiler, yani ben şu enerjide birçok zorluk yaşamış iki ruhun artık bir araya gelmesi gerektiğinin kanaatindeyim. Yani bu enerji o enerji. Hiçbir şekilde olumsuz bir kart vermedi aslında. Bu ilişkinin bir sonu var mı diye sorduk. Aklınızdaki kişilerle bir sonunuz var mı diye sorduk. Tabii ki bağlantınız çok önemli bu noktada. Anlattığım şeyler size uyuyorsa, evet şu an tam da beni anlatıyor, bizim ilişkimizi anlatıyor dediğiniz. Biraz burada bir aklınızdaki kişilerle uzun bir geçmişiniz olabilir. Uzunca bir tanışma döneminiz olabilir. Anılarınız çok olabilir. Gerçekten mutluluk duyacağınız bağlantılar biriktirmişsinizdir. Tutkunuz fazla olabilir. Görüşme olasılığınız bu zaman diliminde çok fazladır mesela. Ya da şöyle, yani az görüşmüşsünüzdür ama sanki yıllardır tanıyormuş gibi bir hisse kapılmış olabilirsiniz. Yani sohbet akıyordur, muhabbet akıyordur, iletişim akıyordur. Birbirinizin yanındayken saatin çok da bir önemi yoktur. Öyle bir ilişkiden bahsediyor hakikaten. Gerçekten birbirini seven iki ruhtan bahsediyor. Böyle bir ayrı kalma döneminiz olabilir. Bazen birbirinizin aynısı olduğunuz için, aynı şeyleri düşündüğünüz için birbirinizle zıtlaşıyor, Konuları tam da çözemiyor, halledemiyor olabilirsiniz ama bu kişiler gerçekten sizden dolayı terk edilme korkusunu yaşıyor. Yani yalnız kalıyor olabilirler şu an, bilinçli bir yalnızlıkta. Yani ben hayatımı senle kuramazsam ya da hayatımda sen olmazsan ben yalnız kalırım daha iyi diyen bir aklınızdaki kişi var. Bunu da söyleyeyim. Dediğim gibi yani bir sonunuz var mı? Evet, kesinlikle bu bağlantı kolay kolay bitecek bağlantı değil. Biraz karmik gibi de geldi bana. Çünkü ikiz alev biraz karma enerjisini de çalıştırıyor olabilir hayatınızda. Ya da beraber bir çatı probleminiz vardır. Yani evlenecekken böyle araya bazı pürüzler girmiş olabilir. Ya da şu an siz hayatınızı bir arada aynı evi paylaşıyor olabilirsiniz. Aynı evi paylaşmış ama artık paylaşmıyor olabilirsiniz. Bir barışma enerjisi, bir inanç enerjisi. Bu kişilerin sizi tekrar yanlarında görme enerjisi çok mevcut. <clears throat> Engel olan kişiler, kişi engelleri ortadan kalkacak mı bakalım. Yani bu kişi engeli derken onun hayatında olan biri. Bu bir yasak aşk ilişkisi olabilir. Aklınızdaki kişiler evlilerse, aklınızdaki kişilerin aile düzeni biraz farklıysa ve ailesinden size engel olan kişiler varsa, ne bileyim arkadaşı, eşi, dostu kimse, kimi getiriyorsanız, yani sizin ilişkinizi, bağlantınızı siz daha iyi bildiğiniz için bu açılımı da ona göre dinleyin. Bakalım kişi engelleri ortadan kalkacak mı? <clears throat> Aa, alyans, çatı. Ne oluyor size? Siz evleniyor musunuz ya? Mutluluk, huzur. İkiz alevler birbiriyle konuşuyorlar. Planlanan bir yolculuk. Çok ilginç. Mektup. Sosyal çevre etkisi, kuşku ve şüphe, mücadele, şans ve talih.
Çok güzel bir açılım. Bu açılımı kaçırmanızı istemem. Gerçekten bu enerjinin dengesini de kurmanızı çok isterim. Hakikaten muhteşem bir açılım bu açılım. Muhteşem bir enerji. Bir kere gerçekten sosyal çevre etkisinden, yani yakın kişilerden bir inançla, sabit bir bakış açısıyla üzüldüğünüz konuları, birbirinizden ayrı kaldığınız, etkilendiğiniz durumları bir kere rafa kaldırıyorsunuz. Aşıklar kavuşuyor, aşıklar bir araya geliyor. Gerçekten sevginize olan inancınızı yaydığınız bir enerji mevcut burada. O yüzden kişi engelleri de bunun yıkılmayacağının çok farkında olabilirler. Yani bu insanlar gerçekten birbirini seviyor dedikleri bir enerji var burada. Aklınızdaki kişiler sizinle aynı çatı altına toplanabilmek, olabilmek için size bir evlenme teklifi, sürpriz bir evlilik yaşayabilirsiniz. Bu kişilerle nişanlanabilirsiniz. Sevdiğiniz kişiyle bir araya gelebilirsiniz. Bir arada olmak için aklınızdaki kişiler ve hayatınıza bir mücadele gelecek. Gerçekten hareketsiz, duran kalan, iptal edilen, bakın çatı ve iptal. Yani sizin planladığınız bir hayat iptal olduysa bir kere bunun için bu sessizlikten, bu yalnızlıktan çıkıp sizin için savaşacak bir aklınızdaki kişiler olacaklar. Şansınız ve talihiniz açık olacak. Size bir mektup gelecek. Yani bu kişilerle iletişimsizseniz size bir iletişim, yalnızlığından kurtarmak için size böyle gelen bir nasıl diyeyim, susamış olduğunuz ruhunuza bir su vermeye geliyor aklınızdaki kişiler aslında. <clears throat> Bunu söyleyebilirim. Bu kişi engelleri çıkacak mı? Yani şurada çıkacak. Öyle söyleyeyim. Yani şu açılım yoruma dayalı bir açılım. Evet. Ama şu konuda yorum yapacağım, şurada bir olumsuzluk gördüm diyebileceğim bir açılım değil. Yani biraz kavuşma enerjisi var. Biraz dünyanızı kazanma enerjisi var. Bakın tılsım alyansın altında size gelecek bir teklif var arkadaşlar. Yani bu bir barışma teklifi, bu size sunulan somut bir adım, bu size sunulan bir yüzük, bu size sunulan bir teklif. Bilmiyorum, çok güzel bir enerji bu. İmparatoriçe, eğer anneleri Engelse bu ilişkiye, anneleri yer değiştirecek, taşınacak, aradan çıkacak, bu çatının gölgesinden çıkacak olabilirler. Bu bir anneyi temsil eder. Eğer siz anneyseniz sizin yaşayacağınız durumların, yani böyle yer değişikliği, iş değişikliği, farklı yaşadığınız problemlerin ortadan kalkacağı da bir dönem olabilir. Ama burada üçüncü kişilere bakıyoruz ya, ben bunu bir kadın enerjisine yordum. Anne olan bir kadın enerjisi. Bu kişi hayatında olan bir insan da olabilir. Onlara bir düzen, onlara bir ev, onlara bir taşınma, bir şehir değiştirme durumlarının söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Üçüncü kişiler aradan çıkacak mı? Kişi engelleri ortadan kalkacak mı? Şansınız, talihiniz çok açık. Bakın arkadaşlar, beni izleyenler için söylüyorum. Gerçekten şu enerjiyi lütfen kabul edin. Yani bu enerjiyi ile uyumlanmanızı gerçekten çok isterim. Nokta atışı kartlar geliyor şu an. Yani ben elimi atıyorum ve ne soruyorsam onun cevabı geliyor. Bir kere aşıklar kavuşuyor. Barışmalar oluyor. Aynı çatı altına girebilirsiniz. Evinizi tekrar düzenleyebilir, tekrar bir araya gelebilirsiniz. Eğer bu kişilerin eşleri, anneleri ya da bir kadın, beni erkek izleyenlerim varsa, hayatında onların bir engel olan bir kadın varsa o kişinin çıkacağı, kişi engellerinin ortadan kalkacağı, yeni bir dönemin, yeni bir şansın, talihin döneceği bir enerji var burada. Gerçekten o kadar kendimi mutlu hissediyorum ki şu an şu açılımı okurken, şu açılımı yaparken. Bu kabul etmek için beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, şu enerjiyle uyumlanabilmeyi unutmayın. Tabii ki mührünüz ne olacak? Alyans emojileri olacak. Alyans emojileri koyabilirsiniz. Ya da dediğim gibi ilahi iki ruhun artık yaşanılan tecrübelerle sınavların, kadersel süreçlerin değiştiği, tersine döndüğü, ya ben elimi neye atsam şu ilişkide bir anda böyle patladı, yani bir şekilde olmadı diyorsanız, çok isteyip de olmayan şeylerin olduğunu görebilirsiniz. Bu açılım böyle bir açılım. Kişi engelleri evet ortadan kalkıyor mu? Kalkıyor. Siz bir araya geliyor musunuz? Evet, geliyorsunuz. Alın, kabul edin, şifa olsun bütün izleyenlerime. Evet, açılımı burada sonlandırdım. Alyans emojileri koymayı unutmayın. Ya benim evlilik gibi bir durumum yok diyorsanız siz yine de koyun, barışırsınız. Bir araya gelirsiniz. Alyans bir sözdür biliyorsunuz. Bir sadakat şeyidir, sözüdür. Orada bir Mühürdür. Yani bunu çok da şey yapmanıza gerek yok. Ben bilerek, isteyerek söz uçar yazı kalır dediğim için kendimce bunu söylüyorum. Enerjiyi bu şekilde kabul etmek isteyenler için alyans emojileri koyabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek dileğiyle diyorum. Şimdilik hoşça kalın.